Duygularını iliklerine kadar hissederken melankoliye düşen burçlar.
Mutlu musunuz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Balıklar. Balık burcunda doğan insanlar karamsar yapıdadır, empattırlar, çevrelerinden kolayca etkilenebilirler. Balık burcu insanlarını birer sünger gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çevrelerindeki insanların ruh hallerini ve tutumlarını içselleştirirler. Bu da onları kolayca melankoliye iter. Melankoli deyince akıllara en son gelecek olan oğlaklar. Hayal gücü eksikliği Oğlak burcunu çok ciddi bir hale getirebiliyor. Yaşlarının ötesinde olgundurlar ancak bu durum onları bozguncu bir tutuma sokabiliyor.
İşçiyi azalttık, kemeri sıktık olmadı. Çalış, kazan, borca yatır, hep yatır.
Ağır sorumluluklar, aşırı ciddiyet, aşırı gerçeklik onları melankolik yapabilir. Ve akrepler. Bu burç altında doğan insanlar mükemmel manevi medyumlardır aslında. Fakat derin duygusal yapıları ve kontrol ihtiyaçları onları melankoliye sürükleyebilir. Yengeçler. Yengeçler melankoliye yatkındırlar ve kendilerini kurban gibi hissedebilirler zaman zaman. Olumsuz düşünce kalıpları ve geçmişe takılı kalmaları onları melankoliye itebilir. Yine tahmin etmeyeceğiniz bir burç. Başaklar. Başak Burcu insanlarının melankolisi aslında şöyle: düzen ve programlara çok bağlı yaşadıkları için işler yolunda gitmediğinde paniklerler. Bu da onları huzursuz, karamsar ve melankolik bir ruh haline sokabilir.